Çocuklar biz nereye geldik? Nereye geldik Alp biz?
Lala Parka.
Bağırarak söyle.
Lala Parka.
Evet çocuklar, burada bir sürü oyuncak var. Dönme dolap, çarpışan arabalar.
Önce
Evet, önce çarpışan arabalar mı?
Evet.
Hadi bakalım o zaman. Başlasın Luna Park gezimiz.
Hadi.
Hadi. Evet. Alp'cim sen neye bindin? Woo! Çocuklar, şu motorlara bakın. Alp'cim neredesin? Hey! Hey! Merhaba, merhaba. <laughs> Woohoo! Yaşasın. Geliyor. Alp geliyor. Evet. Merhaba Alp'cim. <laughs> Evet çocuklar, bu da motosikletli bir Luna Park aracıymış. Çok eğlenceli. Yaşasın. Alp'cim el salla bana. Evet. Harikaymış bu. Yaşasın. Alp motor sürüyor. Çok havalı ya. Huhu. Yuhu. Oo, direksiyonda tutuyoruz. Yaşasın. Geliyor. Alp geliyor. Geldi, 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 geldi. Merhaba, merhaba, merhaba. <laughs> Evet çocuklar, biz şimdi buradan başka oyuncaklara binmeye geçiyoruz. Çocuklar, burada da çok değişik bir Luna Park oyuncağı varmış. Çok değişik dönüyor. Şuraya bakın. Hayır. Wow. Şimdi biz buna binmeye başlayacağız. Bunun durmasını bekliyoruz. Alp buna binecek şimdi. Ama şu da süpermiş ya. Harika dönüyor. Çocuklar. Alp sen neye bindin? He? Wow, harikaymış bu. Arkadaşlar şuraya bakın. Bir sürü araba varmış burada. İtfaiye varmış. Bir sürü. Alp'cim sen ne sürüyorsun?
Tek başına.
Evet, burası çok güzel çocuklar. Yaşasın.
Ha?
Hey Alp Bey. Nereye gidiyorsunuz Alp Bey?
Diyoruz.
Nereye?
Ya.
Başka bir şey binmek istersen söyle.
Ha.
Araba değişikliği yapmak istersen.
Evet.
Hangisine binmek istersen?
Bayaya.
Hadi itfaiyeye gidelim o zaman. Hadi. <laughs> Evet. Şimdi de itfaiyeye bindi Alp. <laughs> Çok güzelmiş bu itfaiye arabası. Merhaba Alp Bey, direksiyonu mu çeviriyorsunuz?
Düğmeye bas. Düğmeye basacağım.
Düğmeye mi basacaksın? Hadi bas bakalım düğmeye. Evet, itfaiye arabası gidiyor. Alp bir noni noni de.
Mama açıklarda niye yanmıyor bunu?
Yanıyor ya anneciğim, baksana ışıkları burada, kırmızı yeşil kırmızı. Sen bir noni noni de.
Noni noni.
<laughs> Evet. Burada bir sürü oyuncak varmış. Yaşasın. Başka değiştirmek ister misin Alp'cim?
Evet.
Neye bineceksin?
Yarış arabasına.
Hadi bakalım. Wow! Şimdi de yarış arabasına bindik. Yaşasın. Alp'cim sür bakalım. Nın nın. Kornayı çal, düt düt de.
Evet. Ama duruyor.
Duruyor mu anneciğim?
Evet.
Sanırım bitti. Başka oyuncağa geçeriz. Arkadaşlar Luna Park gezimizi beğeniyorsunuzdur umarım. Şimdi biz başka oyuncağa geçeceğiz. Alp'cim sen nereye bindin? Trene mi bindin? Yaşasın! Alp çıp çıp trenine binmiş arkadaşlar. Huu! Burada da yedi cüceler var. <laughs> Çok güzel. Bakın yedi cücelere. <laughs> Burada da Pamuk Prenses varmış. Bakın çocuklar. Harika. Alp geliyor şimdi. Geliyor. Alp geliyor. Alp'ciğim. <laughs> Hadi el salla bana. Merhaba. <laughs> Alp ne yapıyorsun? Yaşasın. Evet. Yaşasın.
Ya kardeşim bıraksana ya. Bacanak yağmur attırıyor ya.
Alp'ciğim. El salla, el salla, el salla. Beğendin mi treni?
He?
Beğendin mi? Hey dostum, treni beğendin mi? <laughs> Bir yandan da yağmur yağıyor arkadaşlar.
Oo, burada da başka oyuncak varmış arkadaşlar. Oo, burada ne varmış böyle? İnanmıyorum, tornadoymuş o da. Biz trenimize geri dönelim. Ha, yaşasın. Geliyor, Alp geliyor. Çok uzaktan bir Alp geliyor. Aa, Alp sen nereye oturdun? Merhaba. <laughs> Harika mıymış anneciğim? Şimdi başka oyuncağa gideceğiz. Çocuklar, biz son olarak da bu balona bindik. Alp buna binmek istedi. Harika gözüküyor çocuklar. Alp'cim. Alp'cim. Ne kadar hızlı gidiyorsun. El salla bana. <laughs> Yaşasın. Çok eğlenceli gözüküyor arkadaşlar. Şuna bakın, kocaman balonlar. Woohoo! Çok eğlenceli. Evet. Alp'cim. <laughs> Alp bir oraya bir buraya dönüyor. Oo, yukarıya çıktı Alp, yukarıya. <laughs> Oo, yine yukarıya çıktı. Geliyor, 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 geliyor. Merhaba. <laughs> Bir orada bir orada Alp. Aa, yine yukarıda. <laughs> Uhu. Yaşasın. Aa. Dönüyor. Burada, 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 burada. Evet arkadaşlar. Bu oyuncağımız da böyleydi. Çok eğlenceli. Alp hala dönüyor arkadaşlar. <laughs> Evet çocuklar. Bugün Luna Park gezimizin sonuna geldik. Değil mi Alp'cim? Eğlendin mi?
Eğlendim.
Çok zevkliydi değil mi?
Evet.
Bir sürü oyuncağa bindi Alp. Evet arkadaşlar. Şimdi artık size veda ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Alp de önündeki kilidi takmaya çalışıyor. <laughs> Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarla karşınıza geleceğiz. Teşekkür ederiz. Bay bay Alp'cim.
Bye bye.
Ama bana bir bak.
Bye bye.
Bay bay.